Ya.
Arkadaşlar, gene çekiyoruz ama bu sefer farklı, yeni olta alacağım. Kanka ne yapıyorsun?
İnsanların %99'u Trailer'ın nasıl çalıştığını gerçekten İşte bu yüzden herkes bunun sadece bir bilgi kaynağı olduğunu düşünüyor.
Aa! Ya arı kovanı soktular. Heh.
Ancak kimse günlük 200 OETH kazanmanızı sağlayan bir özellik Yapay zekanın tüm işi sizin için yapmak zorunda.
Oğlum. Bak asitli şey. Hadi.
Adınızı ve soyadınızı girmeniz yeterli.
Çok güzel bir şey çıksın ya. Şu şanslı bloğu istiyorum.
Trailer tam bir hesaplayacak.
150 bin. İyi.
2 saat sonra hemen çekebileceksiniz.
Çok kötü.
Bu özelliği bilmeyen veya kullanmamış olanlar için
Ben bir şeyler tutayım ya. Ana diye.
Oğlum.
videonun altına bir bağlantı bıraktım.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet. Çok güzel bir şeyler istiyorum ya.
Hadi.
Sen niye anne diyorsun? Uy, ne çıktı? Bizim Baba Pro çıktı gene arkadaşlar. Baba Pro Tralalel yani. Baba Pro Tralalelo çıktıysa zengin olduk demek. Bu hiç yeni olduğu için ne istiyor bu?
Bir aç. Ma.
5 rabbit atlayacağız. Ne istiyor?
Arkadaşlar bugün oynadığımı demiyorum ama Roblox'ta. Belki sevmezsiniz. Başlayacağız. Oğlum geldi mi? Tam geliyorum.
Evet, çabuk gir.
Kaç dakika var?
13 dakika var bitmesine.
Oha. Ya geldiniz sizi gidi gidi.
Volkan balığı mu istiyor? Evet. Bu volkan balığı da alalım. Rabbit atlayacağız çünkü. 5 rabbit olduğumuzda yeni oltayı alacağız bir de. Yeni olta da çok iyi olacak. Ben korkmuyorum oğlum brainrotların gitmesine. Çünkü niye söyleyeyim mi? Zaten oltayla tutuluyor ki. Değil mi Eymen? Bu arada sen de rabbit atla. Rabbitimizi attık. Çok kolay bunlar da. Üstümüz de açıldı. Ben bir şey unuttum üstümüzde. Gene rabbit atlamadan bir yer mi vardı hala? Evet. Korktum, başıma geldi gene.
Bak.
Çalsınlar, boş ver. Tutacağız zaten gene. Ben rabbit atlayacağım full. 3 tane daha rabbit atlarsam oluyor bu arada arkadaşlar. Fun to elefant bombardina lagarina.
Çalsın boş ver, rabbit atlarsın.
Bana ne?
Sonra yeni oltayı alamazsın. Daha iyi şeyler çıkar çünkü yeni oltayla.
Ya git! Git!
Habana nita dolfinita.
Aman.
Para biriktirmek için bunları alıyorum.
Ha, öldürdüm.
Ha.
Bu geldi.
Bir de hemen rabbit atladığında üstün daha da çok açık kalıyor. Bak. 60 değil. Bana da Tremololo o. Bu hiç iyi değil ya.
Oğlum hadi de bir takacağım da. Oğlum hangisi karakter?
Oğlum bak bir tane geliyor. Gangster Futuera. Gangster Futuera geliyor. Al bunu.
Bu mu?
Evet.
Aldım.
Bunu da al. Bu Tripo Tripo'yu.
Tamam.
Ya kaçtı ya. Oğlum öyle.
Ya siktiğimin oltası.
Beyzinde bazı şeyler sat.
Orospu oltası.
Beyzinde bazı şeyler sat.
Beyzinde mi?
Beyzinden. Bazı şeyler sat ki şey yapabilirsin. Bir şey sat sat.
Bak yine dur.
Bir şeyler sat ama o en eziğini satma.
Ben bu kadını var ya. Oğlum!
Eymen sevgililer oldu. Ya şu olmuş. Ben rabbit atlamıştım doğru. Ben şöyle paramızı alalım ya.
Bu nerede?
Tremel içine. Rabbit atlayacağım bununla.
Ya gel. Çağırıyor yine ya. Bu mu? Bunu trip trap miyim alacağım?
Evet.
Tam burada almayayım.
Niye?
Oğlum orada alırım da birisi alır.
Ya oğlum o kadar ezik şeyi niye alsınlar?
Acayip pahalı oğlum. <laughs>
Ya unuttum ya. Bir de şey istiyordu.
Ya yine. İyi.
Ne istiyordu? Ah, şipazini bananini istiyor.
Ballerina cappuccino Mr. Aha rabbit atacağım.
Bir şey demeden.
Hadi ya şipazini bananini.
Vermedi şeylerimi lan.
Ne?
Babası bombardino krokodilo.
Neylere? Ne bomba. La krokodila. Bu arada canlı yayın istiyorsanız 50 aboneye ulaştırın beni yani.
Çok güzel bir şey gelirse.
Söylemiş olayım.
Bana tek de bu çıkması. 2 milyonum oldu.
Çıkmıyor ki buradan bir şey ya. Yo.
Hadi.
Gogo si ne bom.
İnşallah sana güzel şeyler çıkar. Oğlum niye bu kadar kötü bir şey çıktı bu sefer?
O çok kötü ya. Çok kötü veriyor.
Sattım. Bu kaç saniye olacak? Bakayım. Bakın arkadaşlar kaç saniye? 69 mu? 70 yani.
Ha, her şey geliyor ama bir tek ne gelmiyor derseniz şey şipazini bananine. Şipazini bananini tuyunu fuçini.
Niye şimpanzini bana ne yapacaksın?
Madina. Rabbit atlayacağım. Bu arada size burayı göstermek istiyorum.
Oğlum iyi çıktı.
Gördüğünüz gibi asit yeri var.
Oğlum ben bütün parayı biriktirdim. Rabbit için orkalı.
Karakterler gerek.
Nerede?
Ben bir oltalara bakacağım. Bir sürü rabbit istediği için olmuyor.
50k veriyor ya. Oğlum nerede ya?
Ya. Mind'da Dolphinit de çıkıyor madem hep. Hadi. Bak.
Oğlum ben Rabbit için o bonet kambala bu.
Buradan ben ne mi istiyorum? Bak buradan lütfen Şipazini çıksın ya. Şipazini. Boşuna tutmuyorum yani.
Bu kötü galiba hızlı olduğu için. Kaç o ne?
Çalsın bana ne? Ya abi bu video çok uzun olacak ya. 9 dakika olmuş bile.
Bir çıkıp tekrar gireceğim ben. Video açmış mıyım lan? Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynayacağımızı görürsünüz. Hadi bakalım.
Şipazini.
Bakın bu. Arkadaşlar ben şunları aldım.
Aa, çok sevdim.
Bir tane rabbit attım. Bir tane daha rabbit atmam lazım.
Hadi bay bay arkadaşlar. Videomuz iyiydi.
Bonekambo.